Aklınızdaki kişinin enerjisine bir bakalım hadi arkadaşlar. Neler hissediyor, neler düşünüyor sizin hakkınızda? Bir pişmanlık, herhangi bir olumsuz ya da olumlu bir düşüncesi var mı? Hemen buna bir bakacağız. Tabii ki videomun enerjisi için beğeniyorsunuz, takip ediyorsunuz, yorum yapıyorsunuz ve paylaşıyorsunuz. Üçlü bir kombinasyon yapacağım burada arkadaşlar. Büyücümüz de geldi. Aklınızdaki kişi arkadaşlar size karşı yoğun bir duygu içerisine girmiş olabilir şu sıralarda. Bazı şeyler karşısında pişmanlığını dile getirecektir diye gördüm kartlarımda. Uzun süredir sessizlikte olabilir bu kişi. Sessizliğe çekilmiş olabilir. Ama böyle bazı şeyleri de artık anlamış, bazı şeyleri de böyle sonuçlandırmış, kafasında netleştirmiş ve sizinle iletişime geçecek olarak gözüküyor burada. Vadeyi soracak olursanız çok yakın bir vade gördüm arkadaşlar. 1 ile 7 arası gördüm. 1 ile 7 gün arasında burada manifest yapın lütfen. Burçlarımı soracak olursanız özellikle burada bir toprak grubuyla bir hava grubu kendisini attı. Peki harflerimi soracak olursanız hemen şuradan 5 tane de harf seçeceğim. T harfi, D harfi, F harfi ve H harfi. Kaç seçtim? 4. Bir de B harfi olarak gözüktü arkadaşlar. Hepimizin ve kolektifimizin çok yüksek hayrına olsun.